Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Harun Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Genç bir girişimci olarak bu güvenlik sistemlerine giriş hikayenizi kısaca alalım. Ne kadar süre oldu, neden girdik?
Şöyle anlatayım. Adım Harun, soyadım Ercan. İstanbul Kadıköy doğumluyum.
Hı hı.
16 yaşından beri bu sektördeyim.
Hı hı.
Çalışma hayatımda iyi ve kötüyü gördüm. Yeni teknolojilerle beraberiz.
Hı hı. Hı hı.
Şu anki çalıştığımız süreçte zaten sürekli yeni teknolojideyiz.
Hı hı.
İnsanların isteğine göre ve projelendirmesine göre ilerleme sağlıyoruz.
Hı hı. Nedir güvenlik sistemleri dediğimiz, neler yapıyorsunuz?
Güvenlik sistemleri deyince aklımıza ilk önce kamera, hırsız alarm sistemi ve yangın alarm sistemleri olarak belirleniyor.
Hı hı.
Çünkü görüntü ve duman olarak yaptığımız hareket algılama sistemlerinden hepsinin kapasitesi içerisindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Isparta'da bu sektöre atıldık ve değerli müşterilerimizle beraber bu işi ilerletmeye çalışıyoruz.
Kimlerle çalışıyorsunuz? Müşterilerinizi kimler oluşturuyor?
Genelde sosyal medyadır tanıdık vasıtası oluyor ve genel işte örnek veriyorum kamu sektörüdür.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada çalışıyoruz ve kafeler ve restoranlar,
Kafeler, restoranlar, aileler de olabilir, binalar da olabilir, değil mi?
bina ve bağ bahçe olabiliyor.
Hı hı.
Hani hobi bahçeleridir.
Dükkan olabiliyor.
Dükkanlar ve genelde hani eğlence merkezinden tutun rahat kafa ofis ortamına kadar, kafa dinlemelik ortamlarımıza kadar hepsini güvenliğini sağlıyoruz.
Ofis ortamına kadar. Hı hı. Çalışıyor.
Hizmet Isparta sınırlı değil maalesef.
Isparta'yla sınırlı değil. Evet, evet.
Çünkü Akdeniz bölgesindeyiz.
Hı hı.
Akdeniz bölgesinde kapsayan bütün illerimiz ve ilçelerimize hepsine hizmet sunmaktayız.
Hı hı. Tek başınıza mı çalışıyorsunuz? Yardımcınız var.
Ekibimiz var.
Hı hı.
Ekibimizle beraber gidiyoruz. İlk önce kontrollerimizi sağlıyoruz. Neler yapabiliriz? Müşterimizin isteği üzerine her şey ilerliyoruz.
Hı hı.
Müşteri memnuniyeti bizim için önemli oluyor.
Önemli. O süreç tabii değişiyor ne kadar süreceği.
Tabii ki de hani istediği bölgedir veya herhangi bir yer olmak üzere devam ediyor.
Hı hı. Yer.
Hani bu hani örnek veriyorum bir gün değil, iki gün değil, üç gün, hani isteğe göre her şey değişebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bu güvenlik sistemlerinde de marka, ürün kalitesi önemli mi?
Tabii ki de önemli. Çünkü hava şartları da doğa şartlarına göre her şeyimiz değişiyor. İç mekan ve dış mekan olarak her şeyimiz değişiyor.
Seçimler ona göre yapılıyor.
Tabii ki de seçimlerimiz ona göre. Kablo kestiğimize kadar her şeyimiz değişiyor.
Hı hı. Neyi hedefliyorsunuz bu işte?
Bu hedeflediğimiz sektörde güzel bir başarı ve müşteri memnuniyeti.
Niyeti değil mi? Bunu da sağlıyorsunuz zaten.
Evet, tabii ki de.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başarılı, bol kazançlı bir sene diliyorum sizin sektöre ve sizin gibi genç girişimcilere.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.